Zürih Başkonsolosumuz Emre Uygun Bey ile beraberiz. Onu da standlarda gördük. Efendim nasıl buldunuz bu sene?
Valla gerçekten geçen sene bir kat daha, iki kat daha, üç kat daha geliştirerek gerçekten muhteşem bir festival düzenliyor İsviçre Türk Diyanet Vakfı. Gurur duyuyorum ve bu kadar insanı da burada görmekten, yani tam bir şenlik havası, şahane tek kelimeyle.
Efendim nasıl buldunuz siz festivali?
Ali Bey, e, festival her yıl olduğu gibi bu sene de harika. Her şeyden önce hava çok güzel. E, havanın çok güzel olması tabii insanların buraya akın akın gelmesine sebep oluyor. Hani e, biz de dolaştık, harika standlar var, çok güzel yemekler var. E, biz de her sene olduğu gibi bu sene de sağlıktan sorumluyuz. Medipark e, Sağlık Grubu olarak. Esra hemşiremiz, başhemşiremiz burada.
Şu ana kadar herhangi bir talep var mı? Gelen oldu mu?
Tansiyonu çıkan hastamız geldi. Ufak yaralanmalar var. Çocuklarımız düşünce geliyor. Ama şimdilik ağır bir durum yaşamadık. İnşallah da olmaz ama olası bir durumda buradayız.
Nasıl bu seneki kalabalık daha mı farklı, heyecan daha mı farklı?
Sanki daha farklı gibi geldi bana. Yani ben İsviçre'ye ilk kez geliyorum aslında. Ee, ama tabii Diyanet İşlerimizin yaptığı bu e, programlarda daha önce de bulundum. Her defasında e, güzel oluyor. İsviçre'de ayrı bir güzeldi. İnsanlar gerçekten ışıl ışıldı.
Nasıl buldunuz atmosferi bu sene?
Öncelikle seni tekrar görmek çok güzel, sizi. Ee, bir aile gibi olduk. Yüzler çok tanıdık. Ben buraya bir sanatçı olarak değil de ekipten biri olarak geliyorum. Zürih'te artık böyle yürüyemiyorum hani fotoğraf çekilmekten. Çok mutluyum bundan. Böyle zamanlar bak ne yapıyor? Birleştiriyor yemeğinden müziğine. Her şeyiyle burada vatan kokuyor.
Nasıl buldunuz festivalimizi?
Harika buldum. Avrupa'nın birçok ülkesinde birçok festivalde yer alma imkanı buldum ve bugün burada İsviçre'de, Zürih'te Kültür Festivali'nde bulunmak hakikaten beni çok mutlu etti. Çok net bir şey söylemek lazım. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kişi sevdiğiyle beraberdir diyor. Burada sevdikleri var onların. Buraya çıkıp çıkıp gelmeleri lazım.
Efendim merhabalar, hoş geldiniz. İyi, siz nasılsınız efendim?
Çok iyi, teşekkürler, gayet iyiyiz.
İnanılmaz heyecanlı bir vatandaşlar burada bekliyor sizi.
Valla ben de çok heyecanlıyım. İsviçre'de onlarla buluşmaktan dolayı çok mutluyum. Öncelikle emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. İsviçre'deki soydaşlarımız sağ olsunlar. Sadece Zürih'ten de değil, çevre ülkelerden, Almanya'dan, Fransa'dan gelen izleyicilerimiz var. Onlara şahane bir etkinlik yaşatacağız inşallah.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Maşallah hala gençsin ya. <laughs> Ne yiyip ne içiyorsun?
Biraz önce Osmanlı şerbeti içtim.
Ha, şifa niyetine. Ee, içtiğini yediğini besmeleyle yer içersen o vücuda şifa olur inşallah.
Hocam çocuklar sizi niye bu kadar çok seviyor?
Aa, işte gerçek yaşadıklarımı hikaye olarak anlattım. Çocuklar da güldü. Gülünce sevmeye başladılar. Sevgi daim olsun. Sevginin olduğu yerde başarı da olur, zenginlik de olur. Muhabbet olur, aşk olur.
Sizi de çok seviyor çocuklar.
Seviyorlar sağ olsunlar. Bizim de hikayelerimiz var.
Gerçi Nasrettin Hocam kadar olmasa da.
Ama gerçi, şimdi benim buradan çocuklardan tek ricam şu. Ee, sahte kahramanlara inanmayın. İbn Sina'larımız, Fatih Sultan Mehmetlerimiz, Mevlana Hazretlerimiz, Nasrettin Hocamız, Hacivat'ımız, Karagöz'ümüz, masal kahramanı Keloğlan'ımız, bizim kahramanlarımıza her daim sahip çıkın inşallah.
Evet, Schaffhausen Milletvekilimiz İbrahim Taş Bey de burada. Efendim nasıl buldunuz?
Şimdi değerli vatandaşlarımıza şu mesajı verebilirim buradan. Ee, Türkiye'de görmeyi özlediğimiz atmosferi bizzat canlı olarak burada yaşıyoruz. Hatta fazlası var, eksiği yok. Gerçekten öyle muazzam bir hazırlanmışlar ki bütün vatandaşlarımızın mutlaka buraya e, iştirak etmelerini e, temenni eder ve görmelerini arzu ederim.
Evet, Kay da burada aramızda. Siz nasıl buldunuz efendim festivali?
Ee, festival çok güzel organize olmuş. Yani ilk kez katılıyorum. Gerçekten muhteşem bir organizasyon.
Size özgün sanatı görüyoruz hemen burada. Biraz bilgi verir misiniz bize?
Ee, teşekkürler. Yani burada e, Fatih Sultan Mehmet, yani Osmanlı hakkında bir tasarım yaptım. Yani burada Fatih Sultan Mehmet'in işte Konstantinopol'ü, İstanbul'u yani fethedilişi e, atın üstünde. İşte aynı şekilde de yani Fatih Sultan Mehmet'in günümüzde yani yüz olarak kendimce nasıl gözükebileceğini gösterdim burada.
Evet. Yine insanların heyecanla beklediği Mustafa Ceceli'nin de portresi var burada.
Evet, burada da Mustafa Ceceli'ye böyle bir e, resim hazırladık. İşte kendisinin annesiyle beraber, çünkü annelerimiz bizim için kutsaldır. Yani cennet annelerimizin ayağının altında olduğu için ona da böyle bir resim hazırladım.
Efendim İsviçre'de Türkçe rap deyince aklımıza gelen Casus Makale aramızda. Nasıl buldunuz festivali?
Bence hafta sonunu yani böyle güzel bir yerde geçirmek e, zorundalar diyorum. Çünkü her şey var. Kültür açısından çocukların eğleneceği şeyler çok. Seneye mutlaka daha güzel şeyler de olacak. Konserler düzenleniyor sık sık. Yani bence kaçırılmaması lazım diyorum.
Peki Casus'u bulmuşken sizden bir replik alabilir miyiz şu anda?
Yani şöyle diyelim. Türk Kültür Festivali el ele verelim. Hadi siz de bugün çıkın çıkın gelin.